Action. Meksika deyince aklınıza hep piramitler gelecek. Artık lütfen sadece Mısır.
Evet, zor.
Zerzavat. <laughs> Zerzavat ortağımız olabilir mi ya?
We're Turkish.
You are Turkish man. Evet, Monte Alban'a hoş geldiniz. <laughs> Bugün gezime iki Romanyalı ile devam ediyorum.
Yürü yürü yürü.
Merhaba. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Muhteşem cömert insanlar ve e, Türkleri çok seviyorlar. Neyse, harika bir gezi oluyor onlarla. Şimdi ben size biraz Monte Alban'ı anlatayım. Burası neresi? Gözünüzün alabildiği her yer piramitlerle dolu. Meksika deyince aklınıza hep piramitler gelecek. Artık lütfen sadece Mısır'ı düşünmeyin piramitler deyince. Burası tam iki bin beş yüz yıllık bir şehir. Tonla piramitten oluşuyor. Şimdi yakınlarına gidip çekeceğim onları. Peki burası kime ait? Burası Zapoteklere ait. Zapotekler iki bin beş yüz yıl önce bu topraklarda Oaxaca tarafında yaşayan bir ırk. Azteklerden ya da Mayalardan çok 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 daha önce. Dolayısıyla bu piramitler o Chichen Itza'daki piramitlere göre çok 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 eskiler. Onların tarihleri sekiz yüz dokuz yıl öncesine dayanıyor çünkü. Şimdi içeriye gidip size muhteşem piramitleri göstereceğim. Meksika'nın her yerinden piramitler fışkırıyor dedik ya. Bakın arkeologlar hala oraya bakın, toprakla kaplı. Hala o kısmı temizlemekle ya da yeni piramitleri çıkarmakla meşguller. Peki bazı yerler böyle yüksekken bazı yerler neden böyle alçak? Ya da bu piramitler ne için kullanıldı? Bu piramitlerin kullanılış amacı şu. Burayı komple bir şehir diye düşünün. Yükseltileri, yani o, şimdi birazdan o, o piramide gideceğiz. O piramidi şey diye düşünün. Bunların içinde şu an bir şey var mı yok mu bilinmiyor ama belki de olacak gelecekte, bilmiyoruz. O yüksek yapılara, yani piramitlere kral çıkıp konuşma yapıyor. Ama bu alçak olan yerler, burası halkın normal yaşadığı pazar, sokak, cadde olarak kullanılan yerler. Aslında piramitleri gösterirken size dağları da göstereyim. Çünkü Oaxaca dağlarıyla ünlü olan bir şehir. Meksika'da, Meksika'da olan dağların yüzde seksen, yüzde seksen beşi burada. Burası bir şehir. Büyülenmiyor musunuz? Wow. Buraya geldiğinizde tırmanmaya hazır olacaksınız. Çünkü hem devasa bir şehir hem de çok fazla merdiven var, inişler, çıkışlar. Zaten bu piramitlerin de tepesine çıkmak istiyorsanız yorulmaya biraz hazır olun.
Şimdi burada konuşma yapılıyor. E, gördüğünüz gibi akustik o kadar güzel ki. Ah! Enfes bir duygu. Nasıl hissediyorum biliyor musunuz? Hiçliğin ortasında. Çok sıcak hava. otuz otuz iki derece. Bugün <clears throat> yirmi beş Mart. Action.
Action.
Burası gözlem kulesi. Şimdi şöyle düşünün. iki bin beş yüz yıl öncesinden bahsediyoruz. Bu adamlar neyi gözlemliyor olabilirler? Ya da şöyle düşünün. Neyi hesaplıyor olabilirler ki? Kim bunları hesaplıyor? Şöyle söyleyeyim. Küçük bir grup var. Dehşet yetiştirilmiş, bilim alanında, astronomi alanında çok iyi bir hale gelmiş bir grup adamı düşünün. Bunun tepesine çıkıyorlar ve her gün günlük olarak tarımı yetiştirilebilecek ya da yetişecek, e, bitkisel alanda kullanılabilecek ilaçları, o bitkileri, ne kadar yağmurun düşeceğini bu bölgeye ve hangi ürünleri yetiştirmeleri gerektiğini ve birçok şeyi, bunların hepsini hesaplayabiliyorlar. Bu insanlar dehşet ileri bir toplum aslında. Zapoteklerden bahsediyoruz. Daha sonra Mayalar gelecek, Aztekler gelecek, Toltekler gelecek, Olmekler gelecek. Ama hepsi e, biri bittikten sonra biri gelmeyecek. Bunların hepsi belirli bölgelerde. Mesela Yucatan bölgesinde Mayalar yaşayacak. Mexico City bölgesinde Aztekler yaşayacak. Belirli zamanlarda bir araya gelecekler ama bu bölgede yaşayan insanlar iki bin beş yüz yıl önce Azteklerden ve Mayalardan önce Zapotekler. Ve burası neresi? Burası Monte Alban. Herkese Piramit diyarından sevgilerle.
Çubuk.
Hey.
Here we go.
So, how many words we have got? Come in. two thousand seven hundred, right?
Okay. Yeah, coming up, bakşiş, bala, balama, bazma, kaldırım, kazan, köşk,
Bahşiş. Basma, kaldırım, kazan.
Kaldırım.
çomak, çorba, kolo,
Çomak, aha. Çorba.
Çorba. Çorba.
doldora, duduye, düşüme, fundu, lafı, mahala, mahmur, mof,
Ay vay. Bunlar ne ya? Mahmur mu?
Mahmur.
mur, naz, palavra, salam, salkım, sidef, şofa, sofa, şiret,
Wow. Salam, salkım, sedef, sofa,
Şiret.
şiret, yeah, tejge, tenike, ursuz, zar, zarzavat, zor.
Şiret. Tezgah, teneke.
zerzavat. <laughs> Zerzavat ortağımız olabilir mi ya?
We're Turkish.
You are Turkish man. Merhaba.
No, this is Romanian.
<laughs> Arkadaş.
Arkadaş.
<laughs> Evet.
Wow.
Çok kelimemiz var ortak. Çok.
Zarzavat?
Zarzavat.
Zerzavat. I like that most. Zerzavat. En çok bunu sevdim diyorum.
He goes like this.
See, this is a tunnel.
Mm-hmm.
Bakın bunların hepsinin içinde tüneller var.
He goes to the right. He goes to the right, yeah.
Bir şey yazmıyor ama bu Romanyalı arkadaşımla biz açıkçası şuna karar verdik. Her yerde tünel var. Burası, bu buradaki tüneller muhtemelen hepsi birbiriyle bağlantılı ve içinde küçük küçük odalar var ve içinde altın saklıyorlar. Yani bence böyle olmalı. <laughs> Evet, burası dini ritüellerin gerçekleştirildiği bir tapınak ve bunun en tepesinde adaklar oluyor. Tanrı'ya adak. Peki kimlerden? Tabii ki canlı canlı insanlardan. And then what is that building?
The building of the dancers.
Oh, really?
Yeah, I think they have strippers and stuff, you know.
<laughs> Burası dans evi. Yani bence içinde striptizciler falan vardı diyor.
Yeah, it says bikini.
Edificio de los Danzantes.
Bikini beer. No, it's beer. <laughs>
Wow, dans evi mi?
Wow.
Vay arkadaş ya. Buraya geçmeyin dedi ama geçmezsem ölürdüm.
Oh, they, they're gonna give you a ticket.
Ay şimdi ceza yiyeceksin, yapma bunu diyorlar da. Şuraya bir bakacağım. Bakmazsam ölürüm. Yemin ediyorum. İçeri var. Ay yukarı çıkmak zorundayım. Come man. Hey. Come. Just two minutes, okay? Wait for me. İki dakika beni bekle. Çünkü ben bunu görmezsem ölürüm dedim. Ne kadar ceza yiyebilirim ki? Aa, bitti. Bitti mi? Aşağı doğru iniliyor. Bu kadar galiba. Orada bir yer var. Aşağı doğru giden. Ama orası çok karanlık. Oraya da gidemem artık. Olmeklerden kalma kabartmalar görüyoruz. Bunlar bugün genellikle çıplak erkekler. Büyük dudaklı. Ve bu insanlar bildiğiniz kurban edilmiş. Çünkü onlar savaşlardan sonra elde edilen esirler. Bakın dahası da çıkartıldığı için dışarıya koymuşlar artık kabartmaları. Bu bizim şu an dünyada bildiğimiz o Mısır'dan, Asvan'dan getirilen obeliskler var ya, yani dikili taşlar. İstanbul'da da var bir tane. Dünyanın her yerinde var. Bunların yaklaşık on iki ya da on sekizi Asvan'da, Mısır'da yapılan orijinal, çok çok eski. Ama atıyorum Arjantin'deki bin dokuz yüz doksanlarda yapılan yeni bir dikili taştı. Ama bu tam bir eski olanlardan ve bu bir astronomik device, yani bir aygıt olarak geçiyor. Orada çok şey yazıyor. Ben açıkçası bunları anlayacak kadar bilime hakim değilim. Ama güneşin hareketlerini, ayın hareketlerini, her şeyi hesaplamışlar. Bu aygıttan yola çıkarak. İnanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Şu ortadaki az önce anlattığım ah, kule.
Ee, gözlem kulesi. Bakın onlar tertemiz bir şekilde gün yüzüne çıkarılmış. O dans evi diye adlandırılan yer. Tepeden göstereyim şimdi size biraz. Şimdi bu, bu dehşet yere tırmanıyorsunuz tırmanmasına. Böyle her yer enfes filan derken arkanızı dönüyorsunuz. Ve bir tane daha piramit çıkıyor. Bunun üstünde de çalışmalar devam ediyor hala. Allah'ım, ülke komple piramit üzerine kurulu ya. Komple. Arkasına dolaştım. O koca koca merdivenlerin <laughs> ve bakın iki tane daha çıktı. İnanılmaz ya. Gerçekten inanamıyorum artık bu ülkeye. Bu duyduğunuz dil Romanca. Romence, Romanca. So, why were they building the pyramids? Explain, please. <laughs> Ya çok güzel anlatıyordu.
Çok güzel abi, çok.
Çok güzel anlatıyordu.
Çok yok.
Çok.
Çok yok.
Çok var var.
<laughs>
<laughs> Ama şimdi sustu kamerayı açınca. Okay, so tell me the purposes, please.
No, I don't like it when you do that.
Please.
<laughs> I don't like to do that.
Çok yok.
No,
Can you explain, please?
I'm not a guide.
Okay, can you explain, please, why they were building the...
Yes, they were building the pyramids as a as a form of their culture to uh, have a city.
Yeah, why?
That was that's where their city was. They were living there, so that's where they building.
Okay.
Like so many other places, they build castles. They build pyramids, and this is where the center of their culture here.
Uh-huh. Okay, perfect. But what was the purpose?
So they were living here
What was the purpose?
to have their own place to live as a as a society.
Okay. And then to be close to the God, to watch the stars and to watch everywhere.
And also, of course, because the aliens were <laughs> coming down and,
<laughs> Ya aliens ne ya?
and they needed a platform for their
Bozmayın ya.
That's the Airbnb area.
space.
<laughs>
Yeah, and they needed a platform for their spacecraft when they were coming down on Earth, you know, coming from other parts like Egypt and and uh, you know some
You know what's there? There's the.
Yeah.
other parts in China and All right.
Yeah. Yeah. And then the other reasons, man.
and Serbia.
I just don't give up. Huh?
Yeah, yeah. And the other reasons?
I forget what was it.
<laughs> Okay, ben anlatayım ya. Öğrendim zaten.
Yeah, they were the gods, and they were coming down, the gods from the sky, on a fair, on a
Tamam, ben anlatacağım şimdi. Okay, ben anlatacağım şimdi. Bu insanlar e, Meksika'da yaklaşık on bin tane piramit var. on bin. Peki neden sürekli sürekli piramit inşa ediyorlar? Çünkü sebeplerden bir tanesi şu. Tanrı'ya yakın olmak istiyorlar. İkincisi, ne kadar yüksek yaparlarsa piramitleri o kadar çok yıldızları seyredebiliyorlar. Çünkü bu adamların hepsi astronomiyle ilgili değil mi?
Ala yaralandırır.
Yıldızlara, e, gökyüzüne, şey Güneşin hareketlerine göre e, birçok şeyi hesaplıyorlar.
Military.
Dolayısıyla bu yüksek yüksek piramitleri inşa etmelerinin sebebi aslında bunlar. Ve gelecek olan e, saldırılara karşı yukarıya sürekli <laughs> nöbetçi dikiyorlar ve onlar haber verebilsin diye. Aslında piramitlerin amacı bu. Ben de bunları bu güzel insanlardan öğrene öğrene yoluma devam ediyorum. Teşekkür ediyorum Çarşaf.
Teşekkür ederim.
Çubuk.
Yeah, we have to. I think we have to finish it. Vallahi burada otura kaldık. En son bütün şehri gezdik, gezdik, gezdik. Zapotekler hakkında çok şey öğrendik. Ve artık videomuzu ve bu gezimizi bitiriyoruz. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için, yolculuğumun devamını getirebilmem için lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Herkese Meksika'dan sevgiler. Ben ve Romanyalı arkadaşlarımdan kocaman sevgiler sizlere. Güle güle.
Güle güle.
Güle güle.
Çarşaf.